Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ismi anıldığında salavat getirmesek ne olur diye sormuş bir izleyicimiz.
Bununla alakalı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tehditvari ifadeleri vardır. Bu son derece tehlikeli bir şeydir. Onun için ulema der ki, Estağfirullah, ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Ey iman edenler, o peygambere salat edin ve tam olarak teslim, selam etmekle selam edin buyruluyor. Bu ayeti kerimenin emrinin muktezasınca, gereğince bir insanın ömründe bir defa Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed, farklı şekillerde de söyleniyor. Bu şekilde salatü selam etmesi, getirmesi farzdır derler. Ondan sonra bir kere getirdikten sonra ömrümüzde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ne zaman ismi anılırsa mutlaka aleyhissalatü vesselam, Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed dememiz lazım. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam buyururlar ki, el-bahil, asıl cimri olan kişi kimdir? Ellezî zukirtu fî meclisihi felem yusalli aleyye. Ben onun meclisinde zikrediliyorum, benim ismim anılıyor ama o bana salatü selam getirmiyor. İşte bu kişi cimridir. Cimri olmak istemiyorsak, yeryüzünün en cimrisi olmak istemiyorsak Peygamber aleyhissalatü vesselamın adı anıldığı zaman da mutlaka salatü selam getirmemiz gerekiyor. Yine malumunuz bir gün hutbedeyken aleyhissalatü vesselam Efendimiz Cebrail aleyhisselam geliyor ve bazı beddualarda bulunuyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam da amin diyor. Şimdi amin nedir duanın? Mührüdür. Burada duayı yapan hiç günahı olmayan meleklerin büyüklerinden olan Cebrail aleyhisselam ve amin diyen de kainatın serveri Peygamber aleyhisselatü vesselam. O beddualardan bir tanesi nedir? Hangi bir kul ki senin ismin onun yanında anılır da sana salatü selam etmezse burnu üzere sürünsün. Hatta başka bir rivayette Peygamber aleyhissalatü vesselam beddua mahiyetinde bunu kendi de ifade ediyor. Rahime enfu raculin, bir adamın burnu sürünsün ki zükirtu fi meclisihi felem yusalli aleyye. Onun meclisinde ben zikredildim. Zükirtu indehu, onun bulunduğu yerde benim ismim zikredildi ama bana salatü selam getirmedi. Bu işte son derece tehlikeli bir şeydir. Kişinin burnu üzere sürünmesini kıyamette getirecek, gerektirecek olan bir şeydir ve ifade ettiğimiz gibi farzdır. Ama bizim bulunmuş olduğumuz bir mecliste Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın adı birkaç kez anılacak olursa bu durumda fakihler bunun, bazı fukaha bunun farz-ı kifayi olduğunu, yani artık oradaki bazı kişilerin salatü selam getirmesiyle bazılarının üzerinden düşeceğini ifade ederler. Her ne kadar böyle görüşler olsa bile biz cimri olmayacağız ve tüm ömrünü bizim için geçirmiş, ümmeti ümmeti diye dertlenmiş olan ve bize ahirette şefaatçi olacak olan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a her seferinde hatırlatma babından da salatü selamın riyası olmaz derler. Biraz da sesli olarak inşallah salatü selamımızı getireceğiz. Onun için Efendimiz buyurur ki men salla aleyye, kim bana bir kere salatü selam getirirse sallallahu aleyhi aşran, Allah da ona 10 kez salat eder. Onun için Allah Teala'nın bize rahmet etmesini, salat etmesini, mağfiret etmesini, bağışlamasını istiyorsak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a mutlaka salat getireceğiz. Getirmezsek tehditleri ifade ettim, söyledim.
Allah razı olsun.